Türkiye ve Dünyadan Net Haberler kanalı Basıntürk TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün farkındalık röportajı yapmak adına halkımıza Türk tarihinin en ünlü mimarının kim olduğunu soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız, hep birlikte görelim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Türk tarihinin en ünlü mimarı kimdir?
Mimar Sinan.
Mimar Sinan'ın kaç tane eseri vardır?
Mimar Sinan'ın birden çok eseri var ancak en çok bilinenleri Selimiye ve Süleymaniye camileridir. Zaten Süleymaniye Camisi dünya kültür mirası içerisinde en önemlilerinden bir tanesidir.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
En ünlü mimarı kimdir? Mimar Sinan'dır, evet.
Peki Mimar Sinan'ın eserlerini biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Mimari hakkında bir fikrim yok. O yüzden bir şey söylemem doğru olmaz.
Peki Mimar Sinan'ın çıraklık, kalfalık ve ustalık eserleri mi yakıştırması yaptığı eserleri sizce nelerdir?
Selimiye Camii. Diğerlerini bilmiyorum ama.
Peki Dünya Kültür Mirası listesinde olan eseri sizce hangisidir? Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Mimar Sinan'dır herhalde.
Peki Mimar Sinan'ın eserlerini biliyor musunuz?
Edirne'deki cami var, Süleymaniye Camii var. Onun dışında bilmiyorum. Ama İstanbul'da da vardır.
İki yaptık. Yasemin'den de bir tane alalım.
Peki Dünya Kültür Mirası listesinde olan eseri sizce hangisi?
Bir şey diyeceğim, bence Ayasofya'da Mimar Sinan'ındı. Yok, hayır. O, emin değilim.
Hayır canım.
Ama eğer hayır.
<laughs> Ayasofya'nın Fatih'te.
O zaman ben bilmiyorum. Belki yine Süleymaniye olabilir.
Ama belki de şuradaki caminin Türkçesi Mavi Cami.
<laughs> Bilmiyorum.
Blue Mosque. Hayır. Ayasofya değil. Fatih'teki diğer caminin adını bilmiyorum ama Blue Mosque. Üçüncü eseri de o olmalı sanırım. Belki Süleymaniye Camii odur. Bilgili değiliz bu konularda.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Adı üzerinde mimar. <laughs> Mimar Sinan değil mi?
Peki Mimar Sinan'ın eserlerini biliyor musunuz?
Birkaç tane.
Sayabilir misiniz?
Yok canım, nerede sayarım?
Merhaba, Türk tarihinin en ünlü mimarı kimdir?
Tabii ki Mimar Sinan.
Peki Mimar Sinan'ın eserlerini biliyor musunuz?
Sultanahmet Camisi, Süleymaniye Camisi, Mihriban Sultan Camisi. Bir iki tane köprü de var. Onları şu an aklımda değil.
Peki Dünya Kültür Mirası listesinde olan eseri sizce hangisi?
Bir daha sorar mısınız?
Dünya Kültür Mirası listesinde olan eseri sizce hangisi?
Vallahi onu bilemedim.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Türk tarihinin yani Osmanlı dahil Mimar Sinan tabii.
Peki Mimar Sinan'ın eserlerini sayabilir misiniz?
Ayasofya, özür dilerim, düzeltiyorum. Edirne Selimiye, Sultanahmet, birkaç köprü de var da ya. <laughs>
Peki Dünya Kültür Mirası listesinde olan eseri sizce hangisi?
Edirne Selimiye Mimar şeyde.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Mimar Sinan.
Mimar Sinan'ın...
Osmanlı değil mi? Türk tarihi değil ki. Değil mi? Mimar Sinan değil o zaman.
Peki Mimar Sinan'ın eserlerini sayabilir misiniz?
Evet, Selimiye Camii var. Bu kadar biliyorum. Dolmabahçe Sarayı'na da galiba yardım etmişti.
Büyükçekmece'de de var bir tane köprüsü. Ben köprüyü biliyorum. Adını bilmiyorum ama köprüyü biliyorum o kadar.
Peki Dünya Mirası listesinde olan eseri sizce hangisi?
Selimiye Camii olabilir.
Ayasofya da onun değil mi? Ayasofya.
Süleymaniye var. Hatta ortasında böyle akustiğini falan denemişti. Evet, o da var.
Peki Mimar Sinan'ın çıraklık, kalfalık ve ustalık eserleri yakıştırması yaptığı eserleri nelerdir?
Bilmiyorum <laughs> o kadarını.
Hiçbir fikrim yok.
Türk tarihinin en ünlü mimarı kimdir?
Ben 77 yaşındayım. Nereden bileceğim?
Merhaba, Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Mimar Sinan. Mimar Sinan İstanbul'daki bütün camileri kendi imar ettiği için mimarlık yaptı İstanbul'da. Yıllardır bu işi yaptı Mimar Sinan. İstanbul'un kuruluşunu fethetti.
Peki Mimar Sinan'ın eserlerini sayabilir misiniz?
Süleymaniye Camisi var. Bir de Sultanahmet var. Bir de Mimar Sinan'ın mezarı Süleyman Camii yanındadır. Türbesi vardır.
Peki Dünya Kültür Mirası listesinde olan eseri sizce hangisi?
Sultanahmet.
Mimar Sinan'ın çıraklık, kalfalık ve ustalık eserlerin yakıştırması yaptığı eserleri nelerdir?
Gene fazla bir bilgim yoktur ama Mimar Sinan olduğunu biliyorum yani.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Mimar Sinan.
Peki Mimar Sinan'ın eserlerini biliyor musunuz?
Eserlerini biraz biliyoruz. Fazla değil.
Hangileri sizce?
Camiler var. Bir sürü cami yapıyoruz biliyoruz. Sultanahmet Camisi. Ondan sonra vardır, bayağı var ama bilmiyoruz şu an.
Peki Dünya Kültür Mirası listesinde olan eserini biliyor musunuz?
Cami olduğunu biliyorum. Sultanahmet Camisi olabilir. Başka bilmiyorum.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Valla pek bilgim yok.
Bir isim mi öyle, bir aklınıza ne geliyor peki?
Tayyip Erdoğan.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Mimar Sinan.
Peki Mimar Sinan'ın çıraklık, kalfalık ve ustalık eserlerin yakıştırması yaptığı eserleri nelerdir?
Onları bilemeyeceğim. Yalnız Mimar Sinan olduğunu biliyorum.
Peki herhangi bir eserini biliyor musunuz?
Fatih Sultan Mehmet Han'a sorarsanız onu biliyorum. Bilgisini, kitabını okudum ama Mimar Sinan'ın olduğunu, mimar olduğunu biliyorum ama detayları bilmiyorum. Giremeyiz detaylara. Kendi sıkıntımız zaten dünya çapında Lordlar Kamarası. Bir de kalkıp da şimdi evveliyata giremeyiz yani. Fatih Sultan Mehmet'in kitabını okudum. İskender Büyük'ün kitabını da okudum. Nasıl bir yaşantı, neler yaptıklarını biliyorum, neler yaşadığını biliyorum. Fatih Sultan Mehmet Han'ı sevdiği insan şerbetine zehir koyduğunu biliyorum. İskender Büyük'ün neler yaptığını biliyorum da Mimar Sinan detaylarına giremem.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Mimar olarak Mimar Sinan'dır.
Peki Mimar Sinan'ın çıraklık, kalfalık ve ustalık eserlerin yakıştırması yaptığı eserleri nelerdir?
Ustalık dediği Edirne Selimiye Camisi'nin. Ondan sonra buradaki cami, İstanbul'daki köprüleri, bunlar genelde çırakları da Hindistan'da ama Pakistan'da mükemmel bir çıraklarının mimari çok güzel eserleri var yani. Mimar Sinan.
Peki Dünya Kültür Mirası listesinde olan eseri sizce hangisi?
Vallahi tam olarak Selimiye olması lazım. Ama Mimar Sinan gibi bir dünyaya gelecek bir mimar daha yok.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Mimar Sinan.
Peki Mimar Sinan'ın çıraklık, kalfalık ve ustalık eserlerin yakıştırması yaptığı eserleri nelerdir?
Yani şu an tam hatırlamıyorum.
Peki eserlerini biliyor musunuz? Sayabilir misiniz?
Yani cami yaptırdığını biliyorum. Hani Evliya Çelebi olsun, Mimar Sinan olsun çeşitli yapıtları var. Selimiye Camii mesela galiba. Yanlış hatırlamıyorsam <laughs> bayağı. Çünkü hani okulu bitireli de bayağı oldu. Hani fazla bir ilgi alanım olmadığı için de hani yanlış cevap verme olasılığım da var.
Peki Dünya Kültür Mirası listesinde olan eseri sizce hangisi?
Yani muhtemelen Selimiye Camii'dir.
Türk tarihinin en ünlü mimarı sizce kimdir?
Kimdi?
Mimar Sinan.
Mimar Sinan aklımdan gitti de.
Peki Mimar Sinan'ın eserlerini biliyor musunuz?
Şu anda aklım durdu, bilmiyorum.
Mihrimah Sultan Camii.
Peki Dünya Kültür Mirası listesinde olan eseri sizce hangisi?
Bilmiyorum.
Teşekkürler.